Gülümseyen yüzler, sevinç dolu kalpler ve bir araya gelen sevdikler. Evet, Ramazan bayramı geldi ve hepimiz için özel bir zaman. Ancak bu sevinçli günlerde sağlığımıza dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Aşırı şeker tüketimi bayramın tadını çıkarmamızı engelleyebilir. Gelin birlikte bu bayramın keyfini çıkarırken sağlıklı tercihler yapmanın değerini keşfedelim. Birinci, aşırı şeker tüketimi ve sağlık etkileri. Kilo artışı, aşırı şeker tüketimi, yüksek kalorili ve besleyici olmayan bir diyeti teşvik ederek kilo artışına neden olabilir. Enerji düşüklüğü, hızlı şeker alımı, kan şekerinde ani artışlara ve düşüşlere neden olabilir. Bu da enerji düşüklüğüne yol açabilir. Ödem riski, aşırı şeker alımı, vücutta su tutulmasına neden olabilir. Bu da ödem riskini artırabilir. 2. Sağlıklı atıştırmalıklar, meyve ve sebzeler. Taze veya kurutulmuş meyve ve sebzeler, lif, vitamin ve mineral açısından zengindir. Özellikle elma dilimleri, havuç çubukları veya salatalık dilimleri sağlıklı atıştırmalık seçenekleridir. Kuru yemişler, fındık, badem, ceviz gibi kuru yemişler, protein, sağlıklı yağlar ve lif açısından zengindir. Ancak porsiyon kontrolü önemlidir çünkü kuru yemişler yüksek kalorili olabilir. Sağlıklı atıştırmalıklar tokluk hissini artırırken aynı zamanda enerji seviyelerini dengeler ve sağlıklı bir yaşam tarzını destekler. Üçüncü, su tüketimi, metabolizma ve sindirim. Su, sindirim sürecini destekler ve metabolizmayı hızlandırır. Yemeklerle birlikte su içmek sindirim sisteminin düzgün çalışmasını sağlar ve kabızlık riskini azaltır. Tokluk hissi. Su, tokluk hissini artırarak açlık hissini azaltır. Özellikle yemeklerden önce bir bardak su içmek, porsiyon kontrolünü sağlar ve aşırı yeme riskini azaltır. İkinci bölüm, ödemle başa çıkma stratejileri. Tuz tüketimine dikkat. Tuz tüketimine dikkat etmek önemlidir çünkü aşırı tuz alımı vücutta ödeme neden olabilir. Tuzun içinde bulunan sodyum kan basıncını artırabilir ve dokularda sıvı birikimine yol açabilir. Bu nedenle işlenmiş gıdaların ve tuzlu atıştırmalıkların tüketimini azaltmak ve yeterli su içmek önemlidir. Hareket ve egzersiz. Hareket ve egzersiz ödemi azaltmaya yardımcı olabilir. Egzersiz kan dolaşımını artırarak vücuttaki sıvı dengesini düzenler ve ödemi azaltır. Özellikle aerobik egzersizler ödem oluşumunu azaltmada etkilidir. Ancak aşırı egzersiz veya terleme de ödeme neden olabilir. Bu nedenle dengeli ve düzenli egzersiz yapmak önemlidir. Bayram günleri ve sonrası günlerde dengeli bir egzersiz programı uygulamak en iyisi olacaktır. Ramazan bayramı sevdiklerimizle bir araya gelmenin, birlikte huzur dolu anlar yaşamanın ve aile bağlarını güçlendirmenin önemli bir zamanıdır. Bu özel günlerde yediklerimize ve içtiklerimize dikkat ederken sağlığımızı korumanın yanı sıra aile büyüklerimizi mutlu etmenin de değerini unutmamalıyız. Aile ruhu, huzur ve birlik duygusu, sağlıklı bir yaşam tarzının temelidir. Sağlığımızı korurken sevdiklerimizle birlikte olmanın tadını çıkaralım ve sağlıklı tercihlerimizle hem kendimize hem de sevdiklerimize değer katalım. FİTCİFİTOLUR, sağlıklı ve mutlu bir bayram diler.